Gözde'yi almıyorum burada. Ee, kalsın Gözde. Gel istersen sen de e, Gözdeciğim. E, şöyle bir tane daha şey alayım oraya doğru. E, hem sohbet ederiz hem belki seyircilerimizin yine sorusu olursa e, koyarız. Efendim şimdi bu el örgüsünü yapanlar e, oturacağım. E, sosyal medyada bu kalın yünleri e, görüyorlardır. E, Türkiye'de bu e, saf yün değil mi bir kere bunlar?
Evet, yüzde yüz saf yün.
Yüzde yüz yün. E, ayrıca bunu ördükten sonra çok suda, sıcak suda yıkayarak e, keçeleştirme de yapabiliyorsunuz. E, pek çok şey yapılıyor. Şu anda örgü dünyasında, e, dünyada en trend ne derseniz bu.
Bu. Evet.
E, bunun böyle kalın kalın örmek için bunlar var mı Türkiye'de? Var, var artık.
Var artık. <laughs> Elinizde.
Kaç numara bu?
kırk,
kırk numara. Bize kırk numara şiş lazım. Bizi kırk numara şiş paklar diyeceğim. Bu kaç numara?
otuz beş, otuz ve yirmi var orada.
otuz beş. Bu otuz. Ha yirmi, yirmimiz var. Benim en son yirmiye kadar var.
Evet.
Ama çok güzellermiş. Bunların daha büyükleri de var. E, çok güzel videolar e, paylaşıyorlar. Değil mi? Kafayı dağıtmak lazım.
Vallahi ben şu anda kafayı dağıtıyorum, dokunuyorum.
Çok güzel değil mi dokunuşu?
<laughs> Evet.
E, şimdi örülen şeyler bir de e, bunlara hiç gerek duymadan elle örülüyor. E, ben şişi bulamamıştım. Sizden yün aldım. Şişim yoktu. Elle yaptım.
Elde ördünüz.
E, bu kaç gram şeyden çıkıyor? Tek kişilik bir battaniye.
Bu yüz ona iki yirmi örülmüş bir battaniye. Yaklaşık dört buçuk kilo kadar yün gitti.
Dört buçuk kilo ama bu mesela koltuk örtüsü olabilir.
Tabii.
Peki bu belki makineye sığmayabilir ama daha küçüklerini makinede e, yıkasak, keçeleştirsek ne kadar kaybı oluyor? Ne kadar küçülüyor?
Aa, ciddi küçülüyor. Yani üçte bir oranında falan gidiyor, evet.
Ciddi küçül. Üçte bir oranında küçülüyor. Hmm, yani küçük bir mutfak halısı yapmak istesek büyük bir şey örmemiz lazım.
Anca, evet.
Şurada siyah bir parça var.
Onu paspas olarak, daha doğrusu yatak odalarına, işte şömine önlerine vesaire çok fazla döküntünün olmadığı alanlarda.
Hmm, süper. Ee, evet, çok güzelmiş.
Bunu hiç keçeleştirmeden de kullanabilirsiniz.
Ve de çok yumuşak.
Evet.
Çocukların oynaması için falan da yapabiliriz.
Aynen.
Peki bu nedir?
O bir şal, etol dediğimiz eskiden.
Nasıl? Ha şöyle mi?
Evet. Önünde bağlamak için de yeri var.
Hmm. Bunları çok yapıyorlar. Hem e, giyim için.
Evet.
Aa, çok güzelmiş. Gerçekten çok güzelmiş. Ee, Bayağı güzel ve de yüzde yüz yün olduğu için e, çok sağlıklı.
Çok sağlıklı.
Aslında bu, bu nedir? E, bizim hani ördüğümüz iplikler var ya, onların iğrilmemiş hali bu.
Evet.
Yani bunlar makinalara giriyor, yünler bu halde oluyor. Çuvallardan çıkıyor, makinalara takılıyor. Bir gün e, arkadaşlar Erkancığım bir ayarlama yap, gidelim bir yün fabrikasına. E, bizim sponsorumuzun fabrikasına gideriz. O oradaki görüntüler çok e, ilginç aslında. Gidelim çekelim. E, bunlar oraya geliyor, makinalara giriyor. Ondan sonra iğriliyor. Hani nasıl büyüklerimiz eskiden e, yün iğrirlerdi elde.
Elde.
O şekilde makineler bunu otomatik olarak yapıyor. Yani bu kalınlıktan, e, bunların akriliği de var.
İnceltiyor.
Bende bu kalınlardan akrilik olarak da var.
Evet.
Ama bu yüzde yüz yün. Bunlar inceliyor ve bizim şu an kullandığımız, üzerimize giydiğimiz şeyler oluyor. E, elde örmesi çok e, kolay ve rahat. Sen de denemek ister misin? Örgü örer misin hiç?
Ee, çok nadir. O kadar nadir ki sayılı.
O bir boyunluk.
Bu nedir? Boyunluk mu?
<laughs> Ay çok güzel o.
Hı
Biraz makyaj yapmış olabilirim. Ha, çok güzel.
Şöyle çevirdim.
Ha, çevirelim.
Evet.
Bu elde mi örüldü?
Bunu daha geniş, evet evet de daha geniş yapabilirsiniz. Daha dolgun bir şey isterseniz. Ben böyle daha çok seviyorum.
Süper güzel.
Daha sıcak tutuyor beni.
E, mesela böyle bir boyunluğu kaç dakikada yapabiliriz?
on beş yirmi dakika kadar.
E, bile sürmez.
Evet.
E, hadi isterseniz bize gösterin nasıl ördüğünüzü.
Tamam.
E,
Mesela bu da büyük hali onun. Daha büyük.
onun.
Böyle mantonun üstüne falan da alabileceğiniz.
Ha, bakayım. Çok güzel değil mi?
Ee, bir düğünde vesairede hani e, dışarı çıkarken hemen üzerinize alabileceğiniz daha geniş.
Aa, gelinlere yapacaksınız bunu.
Evet, gelinler için.
Süper güzel olur.
Ve çok güzel ısıtır.
E, çok sıcak.
Ben şu anda tek e, düşündüğüm şey o.
Bak.
Çok güzel ısıtır.
Kesinlikle yün olduğu için.
Bayağı havalar daha da soğuyacakmış. Gerçekten çok soğuk hava, e, günler geliyor. altı yedi derecelik düşüşler olacak diyor e, haberlerde.
Evet.
Bunlar
Bunlar da saç örgüsünden ve tek örgüden yapılmış normal.
ha, böyle boyun şeyleri.
Evet. Özellikle gençlere rahat, çok yer kaplamayan, çok ısıtan bir şey.
Evet. Hakikaten rahat ve e, çok güzel. Peki. E, iki tane mi yünümüz var? Yerde başka yünümüz var.
Yok, aşağıda bütün yünlerimiz var.
E, ördün mü hiç? E, örgü yapıyor musun hiç? Bilir misin?
Ee, bir ters bir düzü yapıyorum herhalde.
E, ilmek atmayı bilir misin?
Ee, onu bilmeyebilirim. Yani bilmiyorum, refleksif olarak biliyorum yani şu anda e, ne kadarını yapabilirim bilmiyorum.
Ha, tamam. Şimdi bizim kızlar bana sürekli anne, otur otur gel. Anne e, işte şu var, şu, bu var. E, bundan şu örülmüş, bu örülmüş. E, mesela Ferhan bundan bir şey yapmak istiyor.
Gri. Evet.
Ee, biz, ben mesela o bu griden e, yapacak. Böyle şey atabilir misin?
Tutarım herhalde ya.
İlmek. Al. Sana veriyorum. Siz sarıyı alın. Ee, biz pembeyi alalım. Şurayı biraz azaltıyorum. Önümüzü açılsın. Şöyle benim sırtıma koyalım.
Böyle koyabiliriz.
Ah, sırtımıza sıcak olsun dermişim.
Ben siz biraz gözden.
Pompon da çok güzel olmuş.
Evet, örnek olsun diye getirdim onu da.
Hakikaten çok güzel olmuş. Ee, siz bunları getirtiyor <laughs> musunuz?
Neyle öreceksiniz siz?
Ne yapıyorsunuz?
Şimdi bunlar merinos yünü.
Evet.
Türkiye'de maalesef merinos yünümüz yok artık ham madde olarak.
Bunlar dışarıdan mı geliyor?
Ham madde olarak dışarıdan geliyor.
Vardır belki çok yine. E, onu demeyelim.
Türkiye...
O, o yok. Hayır hayır. E, onu deme istersen.
Peki.
Yünün cinsi o.
Evet.
Yani marka değil, cinsi.
Cinsi. Kesinlikle.
E, evet. E,
Ee, o yün ham maddesi yurt dışından geliyor. Türkiye'de işleniyor, boyanıyor. Hiçbir şekilde herhangi bir kanserojen madde ne yıkanmasında ne yapım aşamasında ne boyasında E P O denilen özellikle bu boyalarda kullanılan kanserojen maddelerin hiçbiri yok.
hmm, hmm, hmm.
Çocuklar için, bebekler için, bizler için, hepimiz için o anlamda sağlıklı.
Evet. E,
Yün zaten hani çok doğal ve sağlıklı bir şey.
aynen. Şimdi biz e, şey yaptık. Bunun bir de penye içinde olanı, bu kadar kalın olanı var.
Hı hı.
Ondan getirmiş miydiniz yanınızda?
Yok, yanımda değil.
Yok, ondan yok. Kalını var. Onun bir çilesini ben Ali'ye getirdim. Ah, onunla biz ne oyunlar yaptık.
Top. O.
Onu karşılıklı sallayarak yerde deniz yaptık.
Evet.
Çekişme yaptık. Ondan sonra işte ne bileyim e, sandalyeyi bağladı. E, buradan geçemezsiniz falan. Aa, ben bir çile o yünün bu kadar çok oyuncağın yerine geçebileceğini hiç düşünmemiştim. Bir kıymetli bir şey o.
<laughs> Oyun için, oyun için hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
O da çok güzel. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok, onu anladım ben de o gün.
Yeter ki isteyelim.
Çocuk neler geliştirdi, neler yaptı. Üstünden atlamaca yaptık, çekişmece yaptık böyle. Ee, şimdi ben e, solak olduğum için sağ tarafa başlıyorum.
Tamam. Ben önce bir şey a, anlatmak istiyorum.
Siz nereye? Buyurun.
Bu yünleri aldığımızda bunlar hani e, evdeki diğer yumaklarımız gibi değil, biraz daha nazik. Bunun hepsini boşaltmamızda fayda var.
Açmamızda.
Örmeden önce, evet.
Ha. Çünkü incelebiliyor değil mi çekerken?
Açıp, evet ve nazikçe <laughs> e, elimizle bu şekilde hafif bir eğirerek açarsak daha iyi olur.
Hmm.
Hatta açtıktan sonra örmeye başlamadan önce bir gece rutubetli bir odada durursa, çünkü yünün e, temel mantığı o, rutubeti ortamdaki tüm rutubeti çekiyor, ondan sonra kimyasal bir tepkimi oluşturarak ısıtıyor, ısıyı dışarı veriyor.
O yüzden rutubetli bir ortamda, evet, aynen böyle açılmış halde e, beklesin.
E, mutfakta o zaman, e, mutfakta çay demlenirken, makarna suyu olurken tutalım. Ya da banyoda tutacağız.
Evet, ertesi gün örmeye başlayalım mümkünse.
Evet. Aa, güzel bilgi. Hmm. Bak Sibel, biz onu bilmedik. Hakikaten böyle çekerken bazen böyle inceli veriyor, kopabiliyor.
Kopabilir, evet, evet.
Doğru. Evet.
Şimdi ben bugün el, en kolayı benim için de elde örmek ve kolda örmeyi, şişle örmeyi az buçuk biliyoruz. Videolardan takip ediyoruz ama elde örmeyi çoğu kişi bilmiyor.
Hı hı.
Onu biraz göstermek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi burası e, bizim ucumuz, yünümüzün. Böyle bir düğüm yapıyoruz. Ve bir ilmek çekerek birleştiriyorum bu düğümü. Bu benim ilk ilmeğim oluşuyor.
Tamam.
Buradan ilmek almaya başlamak için sağ elimle başlıyorum. İkinci ilmeği aldım. Sol elimle üçüncü ilmeğimi aldım. Bugün dört ilmeklik bir örnek yapacağız. Tekrar çıkardım. Dördüncü ilmeğimi aldım.
Hı.
Böyle bir zincir oluştu. Bu benim ilmeğim olarak duruyor.
Evet. Şimdi sen onu yaptın, ben de şunu göstereceğim.
Şimdi ikinci ilmeği ilk sıraya geldim.
Bir dakika.
Hı hı. Koldan
Ee, koldan dur, şunu geçtik. Yani kola da şu şekilde ilmeğinizi aldınız. Ondan sonra nasıl e, şişe ilmek atıyoruz? O şekilde atıyorsunuz.
Hmm.
Yani elinizi şiş gibi düşünün. E ve sen çok güzel bir şey demişsin Sibel'e. Ben onu takip ettim. Bu ele ve bu ele. Yani bir sol elinizi bir sağ elinizi şiş gibi e, kullanmamız lazım.
kullanmanız lazım.
Ama senin bu yaptığını da yaptım.
Hı hı.
Bu çok kolay bir yöntem.
En kolayı bence de bu.
Ya bana bu kolay geliyor çünkü daha önceden bunu yaptığım için. Bakayım. Sen ne yaptın?
Yapalım. Ben bilmiyorum, kendi <laughs> spontan. <laughs> Yaratıcı.
Sardın oraya. <laughs> Evet, aslında sarıp sarıp boşaltacaksın böyle sıkıntılı günlerde.
<laughs> Dur, karıştı. Böyle.
Sen bayağı şuraya bir zincir çektin.
Hı. Çek.
Tığ zinciri.
Ama bak bu olmadı. Sizin verdiğiniz şeyi anlayamamışım.
Ha, bak şunu şuraya yapıp şuraya yapıp böyle çekiyoruz. Yani şey gibi.
Hı hı.
Bayağı bildiğimiz e, şey yapar gibi.
Öğrenmem lazım.
Ondan sonra bu tarafa giderken dur, hep ilkleri unutuyorum.
İlmek atmak.
Şimdi şunu şuraya mı alıyorum?
Evet.
Şunu şuraya alıyorum. Sonra bunu alıyorum buraya. Sonra bunu alıyorum buraya. Sen bunu nemlendirmişsin dün gece galiba.
Evet.
Ha, güzel. Sonra bunu alıyorum buraya. Sonra tekrar, ay nerede? Dur.
Burada kaldı.
Ee, yani bayağı elimiz şiş oluyor burada.
Hı. Bak bir sıra örüldü. O iki dakikada e, yapabiliriz.
Aha.
Şimdi ama masadaki olay çok güzel. Devam edelim.
Bunun güzelliği kolunuzu kullanarak belli bir mesafeye kadar örebiliyorsunuz.
Evet.
Büyük örgülerde bu hem daha rahat hem daha kolay oluyor. Burada e, normal tığ örgüsünde de olduğu gibi iki tane oyumuz var. Ben battaniye için üsttekini kullanmayı tercih ediyorum. Buradan alıyorum. Bu ipimi de aldım. Bir ilmek daha çekiyorum. İkinci ilmeğim hazır. Geldim. Üçüncü ilmeğimi çekiyorum. Üç de hazır. Ve son ilmeğimi alıyorum. Dört de hazır. İlk sırayı ördüm. Şimdi buradaki en önemli püf noktası şu. Biz sağ baştan başlarken sağ elimizi kullanarak geldik.
Ha, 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 burada demişsin, pardon.
<laughs> Evet.
Ee, orada doğru bu söylediğin.
Sol tarafa geldiğimizde tekrar sağ elimizle bunu örmeye devam edersek ilmek dönüyor.
Demin.
İlmek bu şekilde döndüğü için de ters örgü oluyor. Daha doğrusu ters de değil, bir ters bir düz gibi ama çaprazlamasına bir e, değişik örgü çıkıyor. O yüzden sol baştan başlarken sol elimizle ilmek almaya gayret ediyoruz. Ya da sağ elimizle alırsak aldıktan sonra bu ilmeği bu şekilde çevirmemiz gerekiyor. Bunun unutmamak için pratik yolu da şimdi sol başa geldiğimizde ip hangi yöne gidiyorsak bu ipimiz orada durmalı. O zaman çok rahat bir şekilde karıştırmadan gidebiliriz. Şimdi başlıyorum soldakini almaya. İkinci ilmeğimi de aldım.
Ama e, yine de ben ilk önce elde e, olmasını tavsiye edeceğim.
Evet, denemek, alışmak için.
Neden? E, bakın benimki e, bayağı bir e, oluyor. Yani şöyle e, elde tavsiye edeceğim. Çünkü elde şiş mantığını daha iyi anlayabiliyoruz. E, yalnız bak yanlış ördüm. Şimdi bunu göstereceğim. Bir dakika. Hem konu.
Kestiniz.
Bakın. Bakın şurayı e, ne ördüm? Ha?
Ters.
Ters ördüm. Orayı düz ördüm.
Şurası ters.
E, şimdi o zaman ne yapacağım? E, sökeceğim şu kadar tanesini. Sök, söktüm. Hemen elime geçiriyorum. Aa, çok iyiymiş bu.
Evet.
Bugün gerçekten insana <laughs> bayağı bir... Sen ne yapıyorsun?
Sakinleştiriyor. Ben kendi oyun oyun oynuyorum.
Sen bayağı sakinleştin yalnız.
Ben oyun oynuyorum ama.
E, güzel.
<laughs> Evet.
İlla yapmamız şart değil. Ben her zaman onu söylüyorum. Gerçekten öyle. Yani yönüm şeye gitmiş. Bakın yönü değişmiş.
Ters.
Evet.
Önünüze dönmüş.
Evet şöyle yapacağım. Onu buraya alacağım. Hı. Şimdi gösterelim.
Bu şekilde sol baştan başladık. Sol elimizle geldik. Bitti. Şimdi tekrar sağ başa geldik. İpimi hemen gideceğim yöne doğru çeviriyorum. Ve sağ elimle bu baştan örmeye başlıyorum. Bunu çevirirseniz, önce ipi çevirirseniz hiç kafanız karışmaz. Sağdan mı yapacaktım, soldan mı yapacaktım demezsiniz. Şimdi tekrar ipi alıyorum. Sol elimle. Evet. İpi oynamaktan, düzeltmekten çekinmeyin.
Evet. Oluyor mu benimki?
Evet. Sizinki de düz örgü olarak çıktı ortaya.
Evet. Bakın süper güzel. Yani bir koltuk minderi, bir ne bileyim koltuk minderi olarak çok gösteriyorlar. Koltuğun üstüne böyle atmalık şal, koltuk şalı gibi bir şey olabilir.
Şal. Evet.
Mesela e, okullardaki gösteriler için çocuklara mesela şu anda e, şuraya bir şey geçirirsiniz içine. Bir kordon geçirirsiniz. Bir etek gibi bir şey oldu mesela. E, süper güzel. Başka burada söylemek isteyeceğim bir şey.
Kesiş noktasını göstereyim, nasıl kestiğimizi.
Ha, kesme çok önemli. Bak kesmede ben e, bayağı bir şaş- şaşırdım. Yaptım ama hani iyice bir düşünerek yaptım. Buyurun.
Bu elde örmede yine daha kolay ve basit aslında. Ee, sağ taraftan ilk ilmekleri sağdan almaya başladığımız için keserken de sağdan başlıyoruz. Sağ tarafa ipimizi en başa, sağ başa aldıktan sonra kesiyoruz. Ee, iki ilmeği bir alıyoruz. Şöyle iki ilmeğin içinden ipimi geçiriyorum.
Yani normal e, yünde kesiş gibi.
Bir makas alabilir miyim? Evet.
E, makas var mı arkadaşlar bir yerde? Evet Şefik, onu alabilir miyiz?
Ben alayım. Pardon. Teşekkürler.
Elimdeki yün bayağı bir nemli.
Evet.
E, güzel. Şimdi ne yaptın?
Pardon.
Kestin mi?
İpimi kestim artık, bırakacağım. Bunu bu şekilde, evet, bir, bir tane yapıyorum.
Hani ikisini bir alırız. Sonra öbürünü. Evet.
Sonra bununla bunu bir alıyorum.
Kestiğimle.
Heh.
Şurada bir ilmek daha yapıyorum. Biraz kısa kesmişim.
Evet, kısa kestin, <laughs> gördüm.
Evet, <laughs> o yüzden biraz şey oldu.
Evet. Evet.
Az kaldı. Ve üçüncüyü de dördüncüyle birleştiriyorum aslında. Ve bu şekilde,
E, şu benimkinden yapıp e, gösterebilirsin. Şunu koyalım masaya. E, kesmesi önemli çünkü. Ha, benim de mi yünüm bitmiş?
<laughs> evet, sizin de yününüz bitmiş.
Aa, benim de yünüm bitmiş. E, kesmeyi de daha sonra gösterebiliriz. E, gerçekten çok kolay, basit her şeyi yapabilirsiniz. E, şu yerdeki siyahı ve bunu şişle mi ördün, elde mi ördün?
Elde. İkisini de elde ördüm.
Elde ördün. İkisi de çok muntazam çıkmış. Peki bir ters bir yüzde falan e, olaylar nasıl oluyor?
Şiş de örmek daha mantıklı o zaman.
Mantıklı.
Mesela saç örgüsü koyabilirsiniz ortasına. Ama bütün bunları şişte yapmak daha güzel oluyor.
E, bütün bunları bence bir pratik kazandıktan sonra yapmak lazım.
Kesinlikle.
E, mesela ben iki dakikada kısacık bir videoda bir e, boyun şalı yaptım, uçlarına pompon koydum. İki dakikada, pomponu bile iki dakikada oluyor.
Evet.
E, nereden bulabiliriz e, diye soruyormuş izleyicilerimiz. Onları sosyal medya hesaplarımızdan bildirelim.
Tamam.
E, biraz sizinle irtibata e, geçiliyor.
Bekleriz.
Bazı firmalar şimdi getirtecekler e, bunu.
Evet.
E, yani sosyal medya hesabını yazalım. Bugün paylaşım yapmadık gerçi. Yarın yazalım. Yarın yazalım, size yönlendirelim.
Memnuniyetle.
E, gerçekten çok oyalayıcı, oyalayıcı gram hesabı oluyor her şey. E, Şefika bir şey gösterecekmişsin. Bu konuyu tekrar işleyeceğiz efendim. Daha sakin bir günde, daha uzun zaman ayırarak. E, beğendiniz mi onu bize yazarsanız lütfen.